Aslında yok da irade Allah'a aittir. Kula ait değildir ki. Kulun iradesi olsun. Ama bu ilim. İcraatlarda hep kendimiz yapıyoruz işimizi gücümüzü. Hani irademiz yoktu? Allah nasıl tecelli ederse öyle olsun diyor muyuz? Demiyoruz. İşte bunun gibi nefis mertebelerinde irade-i cüz'i ile kişi burayı nefis terbiyesini yapar. Bu orucun bir yüzüdür. Bir yüzü de artık o kişideki olan temizlik sağlanmışsa artık ruh mertebeleri olan, o da yedi mertebedir. Cenab-ı Allah Bakara suresinin yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesinde demiyor mu? Ben yerleri kat, yedi kat yarattım, gökleri de yedi kat yarattım. Gökler yedi kattır. Neymiş göklerin yedi katı? Ruh mertebeleriymiş. Yani ruhaniyet yönüyle fiillerin faalini, sıfatların mevsufunu, vücudun mevcudunu, Cenab-ı Allah'ın vahdet tecellisini, Cenab-ı Allah'ın kesretteki olan Muhammed tecellisini ve tevhid tecellilerinin zevklerine sahip olursa bir kişi, işte bu da ruhun mertebelerinde, ruh mertebelerinde seyirdir, müşahededir ve cemallah'ı seyretmektir. Orucun ikinci yüzü de budur. Cemallah'ı seyretme halidir. Cenab-ı Allah inşallah bizleri de bu şekilde oruçtan, bu şekilde o mübarek geceleri kutlayarak hep gece dediğimiz o vahdet tecellileriyle gönlümüzde o lambaları yakan ve zihnimizde, idrakımızda, beynimizdeki olan tecellinin gönlümüze nazil olmasına, nuzul etmesine, hani ya diyor ya, Hamim vel kitabil mübin inna enzelnâhu fi leyletin mübareketen e, e, Hamim vel kitabil mübin inna enzelnâhu fi leyletin mübareketen inna künnâ müzilin. Biz Kadir Gecesi, yani burada indirdik, toptan indirdik diyor. Şimdi bizim de gönlümüze iniyor. İndiğimiz zaman artık bütün sıfatlarımızdaki olan fecir saatine kadar bu tecellileri, bu gönlümüzdeki olan o yüceliği, o irfaniyeti, o nuru sergileyebiliyorsak, işte biz artık toptan bir kadere erdiğimiz için Cenab-ı Allah'ın hem rızasını kazanmış hem de mutluluk içerisinde bu geceyi ihya etmiş oluruz. Demek ki dünya gecelerinden bir gece değil, kişinin kendi gönlündeki olan o vahdet zevkinin bir ifadesi olduğu anlaşılmış oluyor.
Efendim e, zekatla e, bu Kadir Gecesi özdeşiyor gönlümde. Zekatla Kadir Gecesi. Çünkü ayet-i kerimede zekat verin birre ulaşın diyor. Ha, yani bir, iki R ile yazıyor. Birre ulaşın diyor. Kim ki e, fenafillah oldu, gönlünü pak eyledi, o ancak birre ulaşıyor.
Eyvallah.
Ve e, Kadir Gecesi de e, kişinin fenafillah olduktan sonra Cenab-ı Hakk'ın onda tecellisiyle Kadir Gecesi'ne kişi erişiyor.
Erişiyor.
Evet, e, çünkü Cenab-ı Allah e, ayet-i kerimesinde selam ve ruh indirdik biz meleklerle. Kimlere? İşte Allah'ı e, ananlara, e, ibadet edenlere, nefsin tezkiyesini yapanlara diyor. Ve e, zekatta da şöyle bir şey geçiyor. İnsanlar e, zekatlarını zahir olarak işte e, kırkta birini vermekle yükümlü. Ama e, birre erişenler, yani Kadir Gecesi'ne erişenler zekatlarının e, malının işte kırkta birini değil, kendi vücudunun tamamını verenler ancak zekat vermiş sayılıyor.
Tabii. En, en güzel o.
Zekatı bunlar vermiş. En güzel zekat bu oluyor.
Tabii.
Yoksa e, zahirde kırkta birini vermiştir kişi. E, o da e, avama göre doğrudur. Ama ehli tevhid Kadir Gecesi'ne erişsin istiyorsa vücut zekatını vermesi lazım.
Tabii.
Ki bu da fenafillah olmak demektir. Tam e, zekat da budur zaten. Yani tam fenafillah olmak. İşte o zaman Cenab-ı Allah onda tecelli eder. Nasıl tecelli eder? Melekleri vasıtasıyla ona ruh gönderir. Çünkü tam fenafillah olmuş bir kişi ölmeden evvel ölmüş durumundadır. Ölü durumundadır. Ne zaman ki ruh veriliyor o kişiye Rabbinin selamıyla, bu sefer o kişinin azalarından Cenab-ı Hak tecelli ediyor. Sıfatlarından Hak tecellisini gösteriyor. İşte gözünden görmeye başlıyor. Neden? Ayetin sonunda zaten hıya hattal mattal fecr diyerekten bunu açıklıyor. Yani biz sizde tecellimiz var ama e, sizdeki tecellimiz açığa çıkamaz. Çünkü ne yapması lazım? Bir kaba ihtiyacı var. İşte bu kapta e, tam tezkiye yapmış olan, zekatını tam vermiş olanlardan tecelli ediyor. Gözünden, kulağından, elinden, ayağından açığa çıkıyor.
Tabii.
Yani hıya hattal mattal fecr ayeti kerimesiyle e, onlar e, kesrete çıkmış hali. Yani Rabbi kemal sıfatlarıyla ehli kemalden zahire çıkıyor ki o da birre erişmiş oluyor.
Tabii. Doğru. Zaten aynı şeyler çeşitli yönleriyle ifadesidir.
Aynı. Aynı. Yani zekat olarak da aklıma geldi de öyle de gönlüme geldi.
Zaten zekat kısmında da şöyle bir durum var. Bir kişi kendi varlığı ayrı, Allah'ın varlığı ayrı ise bu adam zekat verir mi? Zekatını verecek. Neyisini verecek zekatını? Kendi varlığı varsa zengin demektir o kişi. Fakir olan Allah'tır. O zaman zekatını verecek. Kime verecek? Fakire verecek. Kimdir fakir? Allah'tır. Allah'a verecek. Tevhid içinden söylüyorum. Fena fillah oldu. Kul zekatını verdi. Ondan sonra kulun kendi fakirliğe geçti kul. Kulun kendi varlığı yok. Zengin olan kim oldu şimdi? Allah zengin.
O zannediyordu zengin efendim.
Tecellileriyle Allah zengin.
Evet.
Kul fakir. Şimdi bu idrakı değiştirdi. O zaman Allah zekatını zaten senin bütün zerrenden, tırnağından, saçlarına kadar verip duruyor zaten zekatını. Bu, bu öyle yönü de var.
Evet. Ama kul zannediyordu zengin. Zengin olan Allah'tır. Gani olan Allah'tır.
Tabii Allah öyle zannediyor da onun için vermesi lazım.
Zannediyordu. İşte o zanlarından ikna edilmesi zaten kişinin fena demektir.
Tabii o da öyledir.
Ve işte o zaman e, bir kişinin gözünden e, gören hak, kulağından duyan hak, elinden ve cevher azalarından hakkın tecellisiyle. Şimdi e, gayrideki gibi olur mu? Eğer nur iniyor, selam iniyor ve ruh iniyor. Ne yaptı? Göz dirildi, kulak dirildi, ağız dirildi. Ne yaptı? Dirilik kazandı. Haylık geldi o kişiye. Ve işte artık aydınlığa çıktı. Yani güneş zahir oldu.
Tabii.
Yani, yani kesret zahir oldu, güneş zahir, aydınlık zahir oldu. Yani karanlıktan aydınlığa çıktı.
Aydınlığa çıkılmış oldu.
Aydınlığa çıktı. İşte o zaman Hakk'ın gözüyle gördü, Hakk'ın kulağını, onda gayriyet kalmadı artık.
Zaten kadere ermek deniyor ona da. Kadere erdi zaten o da.
İnşallah. Allah. Allah.
Cenab-ı Allah hepimizi inşallah kadere erdirsin.
Evet, evet.
Efendim, fena fillah olan kişinin zanları var mıdır?
Zanları fena fillah olduysa zaten kendi varlığı kalmamışsa
Fena fillah. O, o zanlar ne, ne o zaman? Zan. Hani zanlı öyleydi dedi ya kafadan.
Erdem söyle.
ikilikteki olan kişilerde zan vardır. Zan ikidir. Biri hüsnü zan, biri suzan. Hüsnü zan, iyi zan demek.
Ver istersen ya, oruçlu insan.
Suzan, kötü zan demek. Hakikate göre ikisi de sıfır. Yani hiç ikisinin de hükmü olmaz. Ayet-i kerimede öyle diyor. Hüsnü zanda, suzanda hakikate göre yok. Çünkü zan demek acaba demektir. Zan yani tereddütlü.
Yani,
Hakikatte tereddüt yoktur. Onun için fena fillaha kadardır zan.
yani fena, fena fillah olmuş kişide zanları olmaması gerekir.
Ama ilim bu. Bu ilim.
E,
İlimle sen mesela çok kardeşlerimiz var ki merat-ı bilahı bitirmişlerdir. Fakat hala daha ikilikten kurtulamamışlardır. Veyahut da zandan kurtulamamışlardır.
zanları var. Evet.
Hala daha Ahmet'e veya Mehmet'e nispet etmeleri vardır. Şimdi bu kardeşim meratı bitirdi diye bunun zannı yoktur dersek olmaz. Biraz evvel de irade-i cüziye babında söyledim. İrade-i cüziye diye bir şey yoktur. İrade Allah'ındır.
Ama kul ben fena fillah oldum. Her şeyimi madem sıfat mertebesinde iradeyi de Allah'a verdiyse artık onun iradesi yoktur. Allah'ındır irade deyip kendisi iradesiyle her türlü her şeyi yapıyor. Allah benden namaz kılmıyor, benden oruç tutmuyor diyebiliyorsa bu adam Allah'ındır bunlar da diyor. Kendine göre böyle yorumlar yapmak suretiyle kendi kendisini helak ediyor. Onun için dikkat etmek lazım. Yani bir ilimle bunları bilmek yeterli değil. Bunlarla hallenmek, bunlarla yaşamak. Herkes kendi nefsini bilicidir. Nefsimizi bildiğimiz zaman ya Rabbini bilir.
Nefsini bilen Rabbini bilir.
Efendim sen ister misin?
Sadakallahu lazim.